Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir canlıyla karşınızdayım. Günün canlısı bugün de. Şimdi arkadaşlar ben şu ayarımı bir yapayım, bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar. Sesim geliyor değil mi? Ses. Sesim. Ses geliyor mu? Sesim. Tamam. Ben bu kameraya alışamadım. Beni biraz şişman mı gösteriyor, yanaklarımı tombul mu gösteriyor? Ee, bir türlü beceremedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar günün sohbetine hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz ben e, bugün güzel bir e, video attım. Bugün derken <laughs> tabii bugünün gece sabahında, gece bir buçuktu. Bu İrlanda vergi formunun e, doldurduğumuz İrlanda bilgilerine biliyorsunuz daha önce e, vergi levhası, sonra e, mükellefiyet belgesi, yok istisna belgesi yazdık yazdık gönderdik. Fakat olumlu bir sonuç alamadık. Bu belge gereksiz, bu belge geçersiz, bu belge doğru değil şeklinde sürekli iade edildi. Sonradan yaptığımız araştırmada global e, vergi e, kimlik belgesinin e, istendiği e, bilgisine ulaştık e, Google üzerinden. E, şimdi Google net bir cevap vermiyor. Oradaki e, personel de sizin e, vergi işleriyle ilgili biz bilgi veremiyoruz diyorlar. Çünkü onların alanı değil veyahut da verilen e, bilgiler her ülke için değiştiği için e, o yüzden net bir cevap da vermek istemiyorlar. Şimdi arkadaşlar bunun üzerine biz araştırmamız sonucunda Türkiye'de M U kimlik belgesi alınabileceğini tespit ettik ve bunu nasıl e, temin edileceğini de videosunu yaptık. Daha sonra M U kimlik belgesi e, alan arkadaşlarımız oldu. E, gönderdiler. Biz de gönderdik. E, bazı arkadaşlarımızınki kabul olurken bazı arkadaşlarımızınki kabul olmadı. İşte biz burada bir araştırmaya girdik. Yani neticede aynı belge, e, aynı format neden kabul oluyor, neden kabul olmuyor?
Evet, Fadime'den püf noktalar, hoş geldin. İşte biz de bunu çözmek için sağ olsunlar kabul edilen arkadaşlarımızla kabul edilmeyen arkadaşlarımız hangi verileri nasıl doldurdu bunu bir mütalaa ettik ve şunu gördük. Biliyorsunuz M U kimlik belgesi aşağıda doldururken, yani o e, AdSense'de doldurulurken vergi numarası kısmına biz vergi dairesinden aldığımız vergi numarasını yazıyorduk. E, T C'yi yazınca e, kabul edildiğini gördük. Bir de adresin e, vergi e, M U kimlikteki e, adresle e, AdSense'deki adresin örtüşmesi gerekiyor arkadaşlar. Onları da düzenledik. E, ad ve soyattaki e, belki e, yumuşak harfler, yani yumuşak G, Ş'ydi, Ü'ydü, e, pek e, sıkıntı doğurmayacak gibi olsa da, çünkü ben de o sorun yaşamadım. E, adresle e, şeydeki M U kimliktekini birleştirdik e, ve T C'yi de yazdık. Dün akşam gece saat onu on geçe kabul edildiğine dair bilgi geldi. Biz de saat bir buçukta video yaptık, sizinle paylaştık. İyi akşamlar kedilerin abisi. Şimdi biz de bunu sizle niye paylaştık? Çünkü e, birçok arkadaşımız da M U kimlik belgesini edinmiş veya edinmek üzere çalışmalar yapacaktı. Bizden e, bunun yönünde bir talep bekliyorlardı. Yani bir çalışma bekliyorlardı. Biz de bunu yaptık arkadaşlar. E, evet. E, bu konuyu size izah ettikten sonra ben şimdi arkadaşlar, ben her gün e, saat e, yedi buçuk sekiz buçuk arası e, bir on dakika on beş dakika e, Fatih Irmak selam. E, buradan günün sohbeti, kısa sohbeti, hani günden küçük anılar şeklinde canlı yayın yapacağım. Bu dikey e, short video üzerinde yayınlanan bir canlı yayın. Yani orayı kullanmak için yapıyorum. Yani burada e, güzel sözlerimiz de var, anılarımız da var, muhabbetlerimiz de var. Şimdi size bugünün e, konusu neydi? İyi düşün. Arkadaşlar, düşünmek insanın işidir. İyi düşünmek de iyi insanların işidir. O yüzden iyi düşünün, iyi olun. Kötü düşünürseniz kötü olursunuz, kötülük verirsiniz. Negatif verirsiniz, kendinize zararınız olur. Enerjinizi yükseltebilmeniz için pozitif, yani iyi düşünmeniz lazım. Motivasyonunuz kuvvetli olacak. İyi düşünen iyi yol alır, güzel yol alır. Şimdi Ben aynı zamanda biyoenerji uzmanıyım arkadaşlar. İnsanlardaki negatif ve pozitif e, enerjilere e, bakabiliyorum, görebiliyorum. İnsanları etkileyen e, o negatif enerjinin insana vermiş olduğu e, yükü, e, ağrıyı, sızıyı görebiliyorum. E, İnce bir konudur. Çok zorlarsam bazen zihindeki bilgileri de zorlayabiliyorum. E, bu da enteresan bir konu. I Q yüz seksen dokuzmuş benim. He, e, onu e, ölçtüler ama metreyle ölçmediler. Onun bir testi varmış, ondan ölçtüler. E, o yüzden e, hani bu benim söylediğim değil, onların söylediği. Bir tane adam var Japonya'da, iki yüz beş ile beni geçmişti e, yapılan testte. O e, ufak bir kağıdı zihniyle sallayabiliyor. Ben onu daha yapamıyorum. E, yani şimdi diyeceksiniz ki hocam bu konular nedir? Bunlar e, insanın zihnini ve gücünü kullanma meselesi. Yani bunlar önemli şeyler. Ee, mesela bugün bir tane arkadaşımız e, yürüyüp gidiyordu. Dedim e, üç adım at, sağa dön, karşında dedim. Sonra gel dedi ki ya dedi sen nereden bildin benim oraya gitmek istediğimi? Dedim bazen bana doğuyor. Yani evet, e, nefis e, ev yemekleri, hoş geldiniz. Fenerbahçe. Abi John Reis der misin? He, Johnny Reis, hoş geldin kardeşim. Fenerbahçe. Evet. Çok güzel. Şimdi biliyorsunuz e, yayınlar da böyle. Evet. Şimdi arkadaşlar e, bizim iyi düşünmemiz, pozitif olmamız gerekmektedir. Yani hayat böyle bir şey. E, Ramazan hocam hoş geldin. Ee, şimdi bir birisi bana dedi ki ya işte dedi Hakan abi dedi genel gidişat şöyle dedi, toplum böyle dedi, toplum şöyle dedi. Ben de dedim ki ya bırak toplumu, sen kendine bak. Sen iyisen herkes iyi, sen kötüysen herkes kötü. İyi olan biziz, kötü olan onlar. Onlar kim? Ya önemli değil. Kötülük yapan herkes onlar. İsim önemli değil. İyi olan insanın kendisidir. Bir insan iyiyse çevresi de iyidir. Bir insan kötüyse çevresi de kötüdür. Bir insan iyiyse mutludur, huzurludur. Huzur varsa iyilik vardır. Yani İyi, iyilik iyidir diye bir söz de var. Yani bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Ee, insanlara hep e, yani hocam sen ne diyorsun? Ya bize küfrediyorlar bazen arkadaşlar. Onlara da biz gülüyoruz. Diyoruz ki e, hakkın vardır. Sen de küfür et bakalım. Nereye kadar? Yani kavgaya dövüşe gerek yok arkadaşlar. Bu dünya herkese yeter. Bu nimet herkese yeter. Biz hakkımıza razı olmayı bilen insanlardan olmalıyız. Hakkımıza razı olan, başkasının hakkına göz dikenlerden değil. Bugün toplumun en büyük sorunu başkasının hakkına göz dikenlerden kaynaklanıyor. O yüzden iyi düşünemiyoruz. Bu hani Habil Kabil meselesi var ya, hakkına razı olmak, öbürünün hakkına tecavüz etmek. Olay bu arkadaşlar. Hakkımıza razı olalım. Diyoruz ki hepimiz ya işte biz buna inanıyoruz, şöyle Müslümanız, şöyle ya inanıyorsan o zaman e, inancının sana vermiş olduğu itikada göre da davranmak lazım. Hocam ne diyorsun? Arkadaşlar ince bir düşünce var. İnce, o düşünceyi yakalamazsak huzur bulamayız. Huzur ince düşüncede. İnce düşünceye biz aklı selim düşünce diyoruz. O da nedir? Kalp ve akıl bir noktada birleşebiliyorsa karar verirken ona biz iyi düşünce diyoruz. Yani aklı selim. Akıl başka yere çalışır, kalp başka yere çalışır. İkisi birlikteyse, aynı anlama geliyorsa o zaman bir huzur vardır. O zaman gerçek anlamda bir tat vardır. Akıl başka tarafa, kalp başka tarafa gidiyorsa o zaman iç çatışma başlar. O zaman problem yaşanır. İşte sorun orada. Biz düşüncelerimizi ve kalbimizin düşüncesini, yani aklen ve kalben aynı düşünce etrafında kendimizi birleştirebiliyorsak o zaman huzur var, o zaman mutluluk var. Kimin ne yaptığı önemli değil. Bir gün, şimdi bakın, şu benim kalemim, şu benim kalemim. Bunlar beyaz, gümüş kalemler. Bir de altın olan kalemlerim var. Onlar da şu an gömleğimin cebinde. Hocam niye demek istedim? Bakın gümüş ve altın. Bunlar pahalı kalem. Ben devlet memuruyum. Ee, cebimde ucuz kalem taşımıyorum. Hocam ne demek ucuz kalem? Bakın devletin parayla alıp memurlara dağıttığı kalemleri ben almıyorum. Masada durur, çekmecede durur. Cebime hiçbir zaman koymam. Niye? Özel bir yazı yazmayayım diye. Ben bu konuda titizim. Şimdi benim o altın kalemler her zaman durur. Bir gün bir arkadaşım dedi ki ya Hakan abi, sizin şu devletin e, mal mu, e, muhabbetinize çok hayranım. Keşke dedi herkes sizin gibi olsa dedi.
Dedim ben de işte Ayşe abla dedim. Sen benim gibi ol yeter. Ne yapacağım milleti? Ay dedi, ben sizin gibi olamam. O zaman niye millet benim gibi olacak? Sen benim gibi olmadıktan sonra, öbürü öbürü gibi olmadıktan sonra kim kimi düzeltir? Kim? Bir insan başkalarını düzeltemez ama bir insan ancak kendini düzeltir. Benim davranışımı gerçekten beğeniyorsan ve buna gıpta ediyorsan bu davranışı sen de edinmek zorundasın. Yani o yüzden iyi düşün diyoruz. Bakın, bir insan günah işleyebilir. Rabbine karşı, inancına karşı bir yasayı çiğneyebilir. Bu onun iç huzurunu bozar. Ama bir insan birisinin hakkını yerse, onu kötü bir muameleye de bırakırsa, onu bir yerde rencide ederse, yani o kişiye bir problem yaşatırsa, o kişiyi de, o kişinin çevresini de, toplumu da kötü bir etkide bırakırsa, işte o zaman yüzlerce, binlerce günah kazanır. Kişinin kendi işlediği günah kendi iç huzurunu bozarken, başkalarının hakkını yemesi, başkalarının hakkına tecavüz etmesi, çatır çutur yemesi insanların huzurunu bozar, toplumun huzurunu bozar. Bu çok önemli arkadaşlar. Adamlar alışmışlar, iç huzurlarını artık duymuyorlar, toplumun da huzurunu bozuyorlar. Kendinize buna göre bakacaksınız. Bir insan, ya bu çok iyi insan, herkes böyle olsun. Ya ben öyle olabiliyor muyum? Ona bakacaksınız. Başkası değil. Maksadım nasihat değil arkadaşlar. İyi düşünme. Yani iyi düşünmek demek pozitif düşünmek. İyi düşünmek demek hakkına razı olmak demek arkadaşlar. Ben bunu anlatmak için böyle söyledim. Durum böyle. İnce bir düşünce. Bugün böyle sizin karşınıza çıkmak istedim. Tabii ben günde böyle e, bu dikey videolarla on beş dakikalık konuşma yapmak istiyorum. E, isteyen dinler, isteyen dinlemez, gelen gider, giden gelir falan filan. Şimdi biliyorsunuz e, bizim e, Erzurumlu teyzemizin bir fıkrası var. Bir de bir daha anlatayım. Şimdi Erzurum'dan teyzemiz İstanbul'a gidiyor. Gece yolculuğu yapılıyor. Herkes uyumuş. Teyzem uyumamış. Şimdi teyzem badem şekerini almış. Şekerini emiyor, bademi alttan şoföre veriyor. Şekerini emiyor, alttan bademi şoföre veriyor. Ee, işte tabii alırken verirken zorlanıyorlar. Şoför diyor ki ya e, teyzem sen çok zahmet etme. Sen şu avucuma bir avuç ver, ben yiye yiye gideyim, öyle bir bir olmuyor diyor. O da diyor ki oğlum öyle olur mu diyor. Ben diyor badem şekerinin şekerini emiyorum, bademini sana veriyorum. <laughs> Öyle deyince adam Allah be diyor. Yani iş karışıyor. Ee, burada hocam bu fıkrayı niye anlattınız?
Bakın bu fıkrayı niye anlattım? Herkes kendi hakkına razı olursa bademini de yer, şekerini de yer. Ama başkalarının hakkına gelir de onun hakkını ye, bunun hakkını ye. Yani şekeri kendin ye, bademi ağzında emdiğin, ıslattığın bademi nemli nemli millete yedir. Böyle bir mantık yok arkadaşlar. Bu iyi düşünce değil. Bu pozitif düşünce değil. Bu iç huzuru bozar. Bu toplum huzurunu bozar. O yüzden dikkat etmek lazım. Evet arkadaşlar. Ben şimdi dikey short video canlı yayını e, böyle on beş dakikalık e, sohbetlerle işte biraz komiklik. Gerçi mizacım komik değil. Laflarım komik. Hani yüzüm bazen diyorlar hocam senin suratın sert ama fıkran muhabbetin komik. Yani e, surat e, kızgın, kavgacı, böyle sert bakışlı ama sözlerin komik. Ya güldürüyorsun bizi diyorlar. Biz de böyleyiz arkadaşlar. Suratımız böyle. Yapacak bir şey yok. Ama gönlümüz, muhabbetimiz, aklımız muhabbettir yani. Evet. Ben günde böyle e, dedim ya yedi buçuk sekiz buçuk arası bir on beş dakika konuşmak istiyorum. Günle ilgili. Hani e, katılmak isteyen gelir, e, başka yerlerden gelen gelir. Bu short videonun dikey konuşması bu. Uzun e, video olmayacak. E, biz de yapabilir miyiz? Tabii yapabilirsiniz. on beş dakikalık. Yani maksat nedir biliyor musunuz? Bu short videonun e, canlısını kullanmaktır. Ha ne oluyor? Bakın arkadaşlar, izleme sayısı artıyor. Ben mesela ben hiç elliyi görmezken bu yayında elliyi görebiliyorum. E, yirmiyi görebiliyorum o shortlardan dolayı. E, yedi ile sekiz arası bayağı bir etkisi var. İşte sekiz buçuk etkisi var. E, böyle bir çalışma. Size de tavsiye ederim. E, hem abone e, sayısı artıyor. Abone de geliyor. E, fazla uzatmayın. E, uzatınca şey oluyor. Yani böyle kendi yapmış olduğunuz günlük çalışmadan bahsedin. E, güzel faydalar, şeyler e, olacak. Geriye dönüşler olacağına inanıyorum. Şu an on yedi dakika oldu. Haddini geçtik. Biliyorsunuz short videolar e, on beş saniye. Bu e, short canlının da on beş dakikadan fazlası kabak tadı veriyor. Kabak tadı veriyor. O yüzden e, bunu şey yapmayalım. E, nefis pratikler nasıl yapacağız? Ben onu yarın e, ki canlımda anlatayım. Olur mu? Şimdilik e, sürem doldu. Hepinize hakkınızı helal edin diyorum. Kendinize iyi bakın diliyorum. E, sorusu olan arkadaşlarımız her zaman bizim videolarımızdaki konularla ilgili soruları yorumlara yazarlarsa biz onlara cevap verebiliyoruz. Kendinize iyi bakınız. Teşekkür ediyorum.